Göstereceğim. Şu daracık yerden gireceğiz.
Çok yüksek bir kapıdan gireceğiz.
Exactly.
Yani çok geniş bir kapı.
Yeah. Yeah, that's the underground city that we were taking you to.
Ben de giriyorum arkasından. Ana. <laughs> Farelerin yeri gibi.
<laughs> Özkonak yeraltı şehrine hoş geldiniz arkadaşlar. Kapadokya'daki 3. günümüz ve Özkonak yeraltı şehirlerinden başlamayı tercih ettik. Burası eskiden bir yerleşim alanıymış. Mesela az önce ahırın içinden geçtik. Orası mutfaktı. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bu da geçiş, koridor geçiş falan yerleri böyleymiş.
Evet, böyle. Barış'ın da geçtiği gibi.
Burası da bir odaymış. Yaşadıkları oda falan. Ve burada da şarapları muhafaza ediyorlarmış eskiden.
Şarap hala. Hangisi? Tamam.
Şarapları böyle şeylerin içine koyuyorlarmış eskiden. Burası tabii çok çok eski bir yerleşim alanı. Yani 3000 yıllık falan.
Odalar böyle işte büyüyor. Arkaya doğru ben atlaya atlaya mı geçiyorlar acaba? Orası ne? <laughs>
Adamlar gözüküyor. Alt kattaki adamlar.
Hadi be. Gerçekten.
Bak gerçekten şöyle.
Burası da komşuların olduğu yer.
<laughs>
<laughs> Komşuyu buradan geçiyorlar.
Adam ses.
<laughs> Fare gibi.
Yoksa önden git göstereceğim hani şeysine. Ne kadar alçak olduğunu.
Sadece önümüzden gelen olursa ne yapacağız?
Geri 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 vitesi takarız.
O gitsin geri. Değil mi?
Evet.
Kesin. Kesin cüceler yaşıyormuş buralarda, değil mi? Şuradan bir şişman nasıl geçiyor?
Burası da şarap odasıymış.
Orası hep şarap. Bu sefer sen çek bakalım.
Şuradan devam edeceğiz. Bayağı dar bir yer, acayip bir yer.
Bence ben geçerim.
Sen geç bakalım Bepşigu. Kaygan, tehlikeli bir zemin. Adamlar nasıl yapmış zamanında? Gerçekten hani bravo adamlara. Hadi geliyorum.
Bakalım.
Geldim ben de.
Tren yolu.
Şöyle.
O bayağı gidiyor ha, bayağı gidiyor.
Hadi bakalım. Takipteyim ben.
Ama çok efsanesi yapıyorlarmış burayı.
Oo. Acayip. Eskiden insanlar cüce miydi ki acaba ya?
Şişman.
Şunu baksana.
Şişmanlar da.
Buranın yüksekliği topu topuna 1.20 falandır.
Şişmanlar da geçemez.
Bence şu kapıymıştır eskiden. Şöyle kapanıyor gibi böyle çember şeklinde.
Evet, borçlanma şeklinde. Şurası da şeymiş. Havalandırma bacası.
Ha.
Havalandırıyorlarmış hastalıkları.
Havalandırma bahçesi, evet. Öyle. Yani böyle biz gezimizi devam ediyoruz. Biraz sonra Güray Müzesi'ne gideceğiz. Güray Müzesi'nden devam ederiz artık. Hadi bakalım, eyvallah.
Bizim için böyle.
Şöyle. Çömleğin nasıl yapıldığı. Kapadokya Avanos'ta.
Burada bunun okuluna gidiyorsunuzdur değil mi siz?
Bunun okuluna gitmedim de ben Galip Usta'dan öğrendim. Ama okulda var.
Böyle yumuşacık gibi gözüküyor ya.
Evet. Ya ne sert ne yumuşak.
Ondan kavis verdi şimdi.
Az sonra sen yapacaksın abi bir şey. Bak buradan öğren.
<laughs> Ay, o yüzden bakıyorum da.
<laughs>
Önlüklü bir şey olsa daha iyi olur aslında da. Önlük yok, değil mi?
Yiyebilecek misin?
Ya.
Aha.
Ay Barış be.
Toprağımız da oturdu oraya.
Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Belki oluruz bir şeyler.
Gel usta.
Usta oldun hemen bak Ayşegül.
Ben ayağımla mı döndüreceğim onu şimdi?
Evet.
Tüm ben size yardımcı olayım şimdi.
Ay dönüyormuş. Çok acayip.
Sol ayağınızı şimdi sol üste koyuyorsunuz.
Sol ayağımla.
Tahtaya, tahtanın üstüne.
Tahtanın.
Şuraya koyun ayağınızı, bir ayağınızı.
Ha şöyle.
Ha. O ayağınıza döndürün.
Hızlı bir şekilde çeviriyorsunuz.
Ha, çevireceksin.
İleri, ileriye ittirin.
Öyle.
İleri.
İleriye, ileriye doğru.
Ha ileri. Ha okey.
Çevir, hızlı bir şekilde çevir.
İttir, ittir. Hızlı.
<laughs> Daha da mı hızlı?
Hızlı hadi hadi hadi.
Tabii.
Hiç ekmek yemedin mi sen ya?
Oo.
<laughs>
<laughs> Dur. Bir saniye. Şöyle.
Hızlı hızlı.
Tabii hızlı hızlı.
Ha, hadi hadi bakalım.
Ayarlayayım mı elimden?
Şimdi sağ ayağını da üste koy. Şu tarafa, evet.
Şöyle. Ha o dönerken bayağı hızlıymış.
Evet. Destekleyeyim size. Ellerinizi iyice ıslat. Bak şimdi şu şekilde size temelini oluşturayım ben
Hı.
Evet.
göstereyim. Yavaşça yanlardan bastırıyorsunuz. Yukarı kaldırıyorsunuz.
Tamam.
Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı. Buyur usta.
Hmm.
Biraz bastıracaksın galiba değil mi? Bastırması gerekiyor.
Bu şekilde devam
Ay.
Çok fazla bastırmayın.
edin. Aynen. Fazla üstten bastırmayın.
Şöyle.
Önce yanlardan yukarı doğru bastırın. Yanlardan.
Birazcık daha yapayım. <laughs> Çok hızlı.
<laughs>
<laughs> Zor ama ya. Dur.
Peri bacasına dönüştü o.
Evet. Aynen.
Ama kolay değilmiş. Ben basit zannediyordum bunu. Nasıl yuvarlayacağım bunu? Bana yardım edin. <laughs> Çok acayip bir şey oldu. Dur.
Şimdi iki baş parmak.
Yapardım da.
İşte Ayşegül'ün eseri.
<laughs> Bu benim. <laughs> Yuvarlak.
Güzeldi ama. İyiydi yine de. İyi bir deneyim oldu.
Tamam mı usta?
Gayet güzel oldu bence.
Vallahi gerçekten süperdi.
Sen bunu giderken götür. Şimdi biri görür sipariş ister, yapamayız biz bunu.
Bu ustanın eseri, bu çırağın eseri.
Seni de bir daha bulamayız.
Etrafından toplanılan toprak.
Bunları bu şekilde getirmek için iki kere fırınlama aşaması var bunların. Burada çizim yapılıyor.
Ürgüp yapmış.
Okey. Bayağı iyiymiş ha.
Ben fırınını merak ettim ya.
Bak bu Galip Usta'nın şeysi resmi.
Şunu görmenizi isterim. Büyük olanı.
Şu Galip Usta.
Bir bakarsanız. Bu yapım aşamasında şu an.
Bayağı iyi ha.
El işçiliği tamamen.
Şey geyik. Daha geyik.
Bayağı iyiymiş ha.
Evet, kendisi şu an burada değilmiş ama yapan kişi.
Aa, bunu tek tek boyuyor aralarını. Uf. Çok el emeği lazım buna.
Evet.
<laughs>
Ben size burada göstereyim, size anlatımını yapayım. Bu ilk fırınlanma aşamasından sonra çıktıktan sonraki hali. Önce çizim aşaması yapılıyor. Desen çiziliyor. Daha sonra renklendirme aşaması var. Renklendirme aşamasından sonra boraks dediğimiz taşın toz haline getiriyorlar, eziyorlar. Daha sonra bunu kaplıyorlar bununla beraber içine soktuktan sonra 1200 derecede pişiriyorlar. 1200 derecede piştikten sonra bu kendisi bu hali alıyor doğal olarak. Farklı bir şey yapılmıyor.
Acayip bir şey ha.
Evet.
Nasıl olur ya böyle?
Bu İstanbul Design dediğimiz İstanbul'un 7 tepesini sembol ediyor. 7 tane halka var. Bu zaten buralarda çok geleneksel olan bir renk. Turkuaz rengi.
Evet, şu evet buna çok.
Bundan çok görüyoruz bayağı.
Evet, çok fazla var. Bu yaşam ağacı, Tree of Life dediğimiz yaşam ağacı. Aile fertlerini temsil ediyor. Anne, baba ve mutlu bir nesili temsil ediyor kendisi. Bu lale ve kara indiba. Lale zaten hem Allah'ı temsil ediyor dini olarak. Diğer çiçek de hem mutluluğu temsil ediyor.
Hı.
Bu kadar. Bu da nesilleri temsil ediyor. Bu işi başlatan kişi en merkezde. Birinci nesil, ikinci nesil ya da kuşak diyebiliriz. Üçüncü nesil, üçüncü kuşak. Beşinci kuşağa geliyoruz. Galip ustamız da beşinci kuşak olarak bu mesleği devam ediyor. Tabi diğerleri de bu mesleğin devam edeceğini sembolize ediyor.
Yani sizler.
Ben ettirmeyeceğim ama <laughs> ettirecekler var.
<laughs>
Çünkü çok profesyonel bir iş. Çok zaman istiyor.
Hı.
En az 6 sene deneyim kazanmak gerekiyor hani bir şeyler yapabilmek için. Bu da mavi beyaz İznik design dediğimiz desen. Bu Konya müzelerinde de çok, Konya'da da çok fazla rast geliyoruz.
Hı hı.
Bu da minyatür dediğimiz Osmanlı'da sultanların
Evet. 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 Tam annemin seveceği şey o.
savaş alanlarını, av alanlarını gösteriyor, sembolize ediyor. Peki bunu biliyor musunuz? Bu deseni daha önce gördünüz mü ne olduğunu? Kendisinin ne olduğunu?
Bu şeyi hatırlattı biraz hani firavunların şeylerini.
<laughs> Evet, biraz anımsatıyor.
Değil mi? Şöyle.
Kendisi 4000 yıllık Hititlerden geliyor. Hititlerin
4000 yıllık bir parça mı şimdi?
4000 yıllık bir parça değil kendisi. <laughs> 4000 yıllık bir gelenek diyelim bu şekil.
Değil. Tamam, okey.
Burası baktığımız zaman güneşi sembol ediyor. Kendileri çok tanrılı inançları var ama güneşe taptıkları için böyle bir dizaynı var. İnançlarına göre bunu gündüz vakti en tepeye çıkartıyorlar. İçine şarap ya da işte böyle materyaller koyuyorlar. Güneş ışığı sabah buradan geçtiği zaman bunun kutsandığına inanıyorlar.
Aynı biraz Mayalar gibi. Onların da bu tür şeyleri var.
Şeklinden dolayı da evlerine iyi şans, işte kötü ruhları kovduğuna da inanıyorlar.
Hı.
Bir de bunun bir şey daha var kullanımında. Bunu böyle aldıklarında eğilerek servis ettikleri için krallarına ve büyüklerine tabii ki saygı olsun diye böyle de bir dizaynı var.
Ha, su, bu şerbet falan.
Bence o döneme göre yani çok iyi düşünülmüş bence tabii ki.
Değil mi? Vay be.
Şu taş ne?
Bu kuars taşı. Kuars taşının bu kısmı boraks olarak geçiyor. Bu kısmın ne kadar kaliteliyse o kadar güzel rengi çıkıyor.
Çok güzel.
Evet.
Ben sizi galeriye doğru alayım. Burada sormak istediğiniz varsa yine cevap verebilirim.
Hı hı.
Şöyle ben sizi aşağı doğru alayım.
Bayağı iyi ya. Bayağı iyi. Çok ferah duruyor değil mi içerisi?
Hmm.
Burası yerden 18 metre aşağıda. Şuradan da bakmanızı tavsiye ederim.
Ha, okey. 18 metre aşağıdayız şimdi.
18 metre aşağıdayız. Burası Galip Usta'nın öğrencileri tarafından yapılan taraf. Tabii öğrenci dediğim de çok deneyimliler tabii ki.
Çok acayip.
Önce ben sizi aşağıya alacağım ama orada ne yazık ki görüntü almak ya da fotoğraf yasak.
Tamam. Buradan itibaren kapatıyorum.
Şu an Avanos'un tarihi taş köprüsüne doğru gidiyoruz. Az önce chez Galip'in atölyesindeydik. Ayşegül ilk defa hayatında bir çömlek yapma deneyimi yaşamış oldu. Hani onu evet güzel de yaptı.
Güzel yaptım ama.
Onu bir sürpriz yapmak istiyordum.
Öyle diyorlar.
Televizyonda hep görüp keşke ben de yapabilsem diyordu. Bu arada chez Galip atölyesi bu Avanos'un en meşhur ustalarından birisiymiş. Bayağı da güzel yani atölyesi. Bayağı iyiydi yani. Onun da şöyle bir hikayesi varmış. Eskiden bir Fransız kızı sevmiş, kızını sevmiş. Fransız kızı ülkesine dönmek zorunda kalmış. Yani ayrılmak zorunda kalmışlar. Ayrıldıkları için de Galip de ondan bir saç teli istemiş, değil mi? Saç, yani saçından kesip bana verir misin demiş, hani hatıra kalsın bana diye. Ve o saçlarından da bir müze yapmış. Hatta burada onun müzesi var, saç müzesi. Belki yarın gideriz. Ve sonuç olarak hiçbir zaman kavuşamamışlar. Durum böyle yani. Şimdi Avanos'un o tarihi taş köprüsüne doğru ilerliyoruz. Köprü bayağı dar. Hatta büyük araçlar falan, otobüsler giremiyormuş. Geçemiyormuş oradan. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz.
Değirmen çek. Köpekçik de bizden geliyor herhalde.
Merhaba arkadaşlar, ben Barış Dibek. Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmaya ve abone olmayı unutmayın. Hayatta hiçbir şey kafayı takmaya ve üzülmeye değmez. Kalbinizden geçenleri dilediğiniz şekilde yaşayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.